tane e, kankamız e, oyun lütfen oyunu gösterin diye böyle bir şey attı. Sana oyunu diyeceğim. Ama şey abone ol, <clears throat> ol göstereceğim öyle. Bak arkadaşımız şöyle yazmış. Arkadaşlar arkadaşımız şöyle yazmış. Oyun adı lütfen. Ben oyun sana adını göstereceğim. Bu videoyu izliyorsan oyun adını sana göstereceğim. Şöyle şey yaptık. Arkadaşım buraya ülkeler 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 ele geçirme oyunu. Bak buraya ele geçirme oyunu bas, basıyorsun. Buradan işte arıyorsun. Aşağılara git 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 git. Bu oyunu buluyorsun işte açıyorsun. Son güncelleme on sekiz Mayıs iki bin yirmi ikide olmuş. Bak. Oyunu açacağım işte oynayacağım. Sana bunları da göstereceğim. Oyunu bir açayım.
Biraz abdest alayım. Şey edeyim, ikindi namazımı kılayım, gelip bakayım. Tamam mı?
Hı. Arkadaşlar bakın. Yarın zaten sınavım var. Böyle bir terlemişim ki. Heh, buradan devam etmiştik. Ama Çin'e ablaşalım. Neyse. Arkadaşlar şimdi sen oyuna girdiğinde nasıl yapacağım biliyor musun?
Lem yelit ve lem yulad ve lem yekun.
Bak. Şöyle yapacağım. Ele geçireceğim. Tamam mı? Bir de sana bir tane daha da bir örnek göstereceğim. Videoyu kapatacağım. Neden videoyu açtım? Tabii yorumu gördüm.
Yemek sepeti yanında, aklındaysa kapında.
Niye ekran çekiyorum? Şimdi sen zaten kuzenimde göstermiştim. Buraya istediğini yazıyorsun. Sonra Real'a basıyorsun. Sıfıra bastığında bu çıktı. Bir göstereyim. Ah. Ah arkadaşlar.
Eğer e, tek atışta bitirmek istiyorsan şöyle yapacağım. İçinden bir gösterelim. Bunu kilidi aç. Heh. Şöyle yapacağım. Buna basacağım. Bitti. Tek attı. Şu ikiyi de göstereyim arkadaşlar. Bu iki yani şöyle yaptırıyor bak. Hmm. Şu Arnavutluk'tan bir şey yapalım. Türkiye'den yapalım. Yapamadık. Heh. Şöyle bastık. Ah, şimdi ele geçirdi ya. Buraya şimdi yazıyorsun, alıyorsun. Bitti. Türkiye'de ele geçirilmiyor. Yine böyle yapacaksın, tamam mı kardeşim? Tamam. Sen istediğin kadar oynayabilirsin. Video çekebilirsin. Zaten kanalım var. Kanalını gördüm zaten. Ya istediğin böyle yapabilirsin. Arkadaşlar size de gösterdim yani bu videoyu izleyenler. Size birazcık arkadaşlar çekeceğim video. Bir şey çekelim ya. Bir dakikaya çeker ya da ha bir dakika olmuş la. beşe elli beş diyecektim, olmuş. Arkadaşlar çekeceğim. Videoyu kapatıyorum şu an. Bye.